Poyraz Game kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi dünyanın en pahalı beş köpek ırkını sizlere derledim. Daha fazla hayvanlarla ilgili video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İsterseniz sizi daha çok bekletmeden, yani siz de sabırlandınız herhalde. Daha çok sizi bekletmeden hemen şu patili dostlarımıza geçelim. beş numara Rottweiler. on dokuzuncu yüzyıla kadar çekici bir güç olarak eğitilen Rottweiler, et gibi ağır yük taşıyan özellikle kasap ya da pazar arabalarını çekmek için kullanılır. Bu yüzden onlara Rottweiler kasap köpekleri denilirdi. Heybetli görünüşüyle daha sonra koruma savunma amaçlı yetiştirilmeye başlandı. Güç ve dayanıklılık dolu bu köpek altmış kilograma kadar ulaşabiliyordu. Sahiplerine karşı aşırı bağlı olan bu köpek ırkı fiyatı ise altı bin dolardır. dört numara Firavun tazısı. Firavun tazıları altmış santimetre elli santimetre boya ulaşabiliyor. Yetiştirilmesi zor bir köpektir. Ancak yetiştirildiği zaman oldukça sahibine bağlı bir köpek ırkıdır. İsminden de anlaşılacağı gibi bir tazı türüdür. Çok hızlı koşar, en az elli kilometre hıza kadar ulaşabilirler. Yani yarışlarda çok kullanılır. Heyecanlandıkları zaman burnu ve kulakları kızarır. altı bin beş yüz dolar olan bu köpek gerçekten efsane. Yani gerçekten mükemmel bir köpek. Hipoalerjenik kişilere karşı, yani hipoalerjenik tüyleri yok. Tüyleri yok doğrusu. Ondan dolayı alerji, köpek alerjisi olan kişiler bu köpek ırkını seçebilir. üç numara Tibet Mastifi. Tibet Mastifi. Tibet, Tibet Mastifi Nepal ve Çin'e özgü bir köpek ırkıdır. Bu köpek ırkı ülkemizde Çin aslanı olarak da bilinir. Ağırlığı yetmiş kilograma, boyu ise bir metreye kadar ulaşabilir. İnatçı bir yapıya sahiptir. Ancak eğitildiğinde çok söz dinleyen bir ırktır. Fiyatı ise yedi bin dolardır. iki numara Samoyed. Sibirya'da yaşayan göçebe bir Samoyed kabilesi tarafından yetiştirilmiştir. Geyiklere çobanlık etmesi için yetiştirilmiştir. Evet. Samoyed kızak çekme aracı olarak kullanılırdı. Sert yüklü yaklaşık otuz kilogramdır. Tüyleri çok değerli olduğu için bazı ülkelerde toplanarak kıyafet için kullanılabilir. Samoyedler sürekli gülen köpek olarak da bilinir. Fiyatı ise dört bin dolar ve on bin dolar arası değişir. bir numara Çekoslovak Volçak.
Bu köpek ırkıyla bilmeniz en önemli gereken şey, bu köpek ırkını sahiplenmeniz için Çin'e ya da ay Çek Cumhuriyeti'ne uçmanız gerekir. Bu ırk bin dokuz yüz elli beş yılından bu yana sürdürülmeye devam ediliyor. Çek Cumhuriyeti fazla bilinmiyor. İsterseniz fotoğrafını size göstereyim. Fazla bilinmemektedir. Çekoslovak av köpeği olarak da bilinen bu ırk köpek köpek safkan Alman çoban köp kurdu ve Karpat koru koyun çi, korun e, Karpat kor diye bir ırk var. Karpat korun çiftleşmesi sonucu oluşmuştur. Ayrıca kurt canlı, cesur ve çok atletik bir karaktere sahiptir. Çekoslovak Volçak beden dili iletişiminde uzmandır. Paha biçilemiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bay bay. Haydi bay bay gençler. Görüşürüz.